Merhaba değerli takipçiler, ben Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe. Bugün bu programda bayağı bomba gelişmeler patlayacak. Sakın kaçırmayın, sakın izlemeyi unutmayın. Yani şöyle yarısına geleyim, devamını izlemeyeyim falan gibi bir durum olmasın. Çünkü baştan sona gerçekten ezber bozacak, İnsanların söylemeye tereddüt ettiği şeyleri burada tak tak birebir sizlerle açıklayacağım ve paylaşacağım. Sizlerin fikirleri de benim için çok değerli. Videoyu çektikten sonra gelen yorumları da mutlaka okuyup bir sonraki videoda da merak ettiğiniz sorular varsa buradan size cevap vermeye çalışıyorum. Şimdiden söylüyorum, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Konularımız çok güzel, çok güzel konular birikti. Dün video çekemedim ama bugün acısını çıkartacağım. Lütfen izlemeyi bırakmayın. O halde hızımızı kesmeden başlayalım. Öncelikle videolarıma gösterdiğiniz ilginizden ötürü teşekkür ederim. Survivor videolarıma gerçekten ilgi beklediğimin üzerinde geliyor. Bu da beni mutlu ediyor ve motive ediyor. Ee, geçen çektiğim video on beş binin üzerinde izlenmiş. Bu beni mutlu ediyor. Tabii daha sonraki haftalar daha da üzerine eklenerek o rakamlar belli seviyelere ulaşıyor. Ama şu anlık on beş bin ve kendi rekorum da otuz beş bin. İnşallah onu da belki de bu videoyla e, geçebilirim. Kendi rekorumu tekrar kırabilirim. O halde başlayalım çünkü bugün dediğim gibi konular şahane. Bugün Acun Ilıcalı'nın da kulaklarını yine arada çınlattığım gibi çınlatacağım. Ve dediğim gibi bu videoda aslında Survivor Panorama'da yapılamayan şeyleri de yapmaya çalışıyorum ki farklılık olsun. İnsanların söylemeye çekindiği konuları birebir e, samimi ve objektif bir şekilde açıklarsam diğerlerinden zaten sıyrılmış olurum. Benim amacım da bu zaten. E, karakterim de aynı şekilde bu yönde. O halde başlayalım. Hangi konudan başlayalım? Öncelikle Birleşme Partisi'nden başlayalım. Birleşme Partisi'nde ben fragmanı gördüğüm zaman sizlerle konuşmuştum ve eleştiri yapmıştım. E, fragmanda işte ünlüler ve gönüllüleri çok fazla şık bulamamıştım. Yani geçen senelerde daha fazla şık isimlerin olduğunu söylemiştim. Ve şimdi Birleşme Partisi'nde izlemişken ve herkesi birebir görmüşken daha e, detaylı eleştirebilirim. Öncelikle Acun Ilıcalı kendi sayfasında da duyurdu zaten. E, bir anket başlattı. Ünlüler mi daha şık, gönüllüler mi diye. Hangi takım galip e, olursa eğer üç katlı sanırım bir pasta yiyeceklerdi. Bana fikrimi soracak olursanız bence, bu arada ben tekstil mühendisiyim. Bana göre gönüllüler takımı daha şık çıkmalı. Neden derseniz, ünlülerde neyi beğenmedim derseniz. Öncelikle gönüllüler zaten havalı bir giriş yaptı. Bence gönüllüler daha havalı, daha klas bir giriş yaptı ve gönüllülerde daha fazla şık isim vardı. Şimdi gelelim ünlülerden eleştiri yapmaya. Öncelikle Elif'in seçtiği elbise rengine tamamım, ona yakışmış ama elbisenin e, nasıl diyeyim, hem yaşını daha büyük göstermiş hem Elbise üzerine oturmamış. E, ne göğsünden, işte ne göbeğinden, ne bacaktan. Yani hem bol göstermiş onu, daha böyle kilolu göstermiş, hem çok fazla salaş geldi bana ve e, birazcık yaşını arttırmış. O yüzden ben e, Elif'in elbisesini beğenemedim. Ezgi'ye gelecek olursam Ezgi'nin hiçbir şekilde beğenemedim. Ezgi'nin sadece makyajını, yüzünü, dişlerini beğendim. Güzel bir kadın. Ama e, tercih ettiği elbise yani birleşme partisi olacak. Yani daha böyle nasıl diyeyim, daha özenli beklerdim ben kadınları. Kadınlarımız güzel ama maalesef giyinmeyi bilmiyorlar. E, Ezgi'nin seçtiği elbise aşırı bana demode geldi. Yani orası için en azından. E, onu o çok basit bir elbise bana göre. Yani orası için değil en azından. E, belki bir arkadaş ortamında, ne bileyim evin yakındır, bir yere gideceksin de giyersin gibi düşünün. Gerçekten o derece bana basit geldi Ezgi'nin tercihi. E, kızlarımızda Aycan'ı, Aycan'ın yüzünü çok beğeniyorum gerçekten. Çok güzel bir kız. E, zaten futbol e, futbolcu kendisi biliyorsunuz ve futbol oyununda da kendisini çok beğendim. Çok güzel oynadı ve bir kadının e, o şekilde güzel oynaması, gücünü göstermesi, aynı şekilde performansı da zaten Survivor'da iyi. Aycan'ı o anlamda beğeniyorum ama e, her ne kadar şık olsa da siyah bu arada yakışmış. E, aslında böyle siyah elbiselerin altına e, Aycan'ın da kullandığı gibi botlar kullanılabiliyor ama bacakları çok kalın olduğu için ya da yani çok kalın demeyeyim de kalın olduğu için e, elbise de çok fazla bence e, vücudunu bir tık kötü göstermiş. Yani elbiseye tamamım, bot fikrinde sevdim, şık mı şık, güzel mi güzel ama e, kilosundan ötürü çok fazla yakıştıramadım. Umarım birazcık daha e, zayıflar ama çok yani yüzü çok güzel, yüzünü çok beğeniyorum. Ama dediğim gibi bence birazcık daha zayıflasaydı o elbiseyi tercih edebilirdi. Çünkü bacakları çok kalın durmuş elbisede. Elbise dar olduğu için e, ve bacaklarını daha fazla ön plana çıkartan bir elbise olduğu için bence bacak detaylarını bir tık daha belki olduğundan daha kalın göstermiş. Söylemeye çalıştığım o. Ama Aycan şık mı dersiniz? Evet, Aycan'ı ben şık diyorum. Hatta o şıklar arasında da var. Ve gelelim erkeklerde kimleri beğenip beğenmediğimi en çok. Mert bence şıktı. Mert'i beğendim, tarzını beğendim. Giyinmeyi biliyor Mert ama zaten kendisi de söyledi. Şimdi Dominik gibi bir yerde biliyorsunuz ki çok sıcak bir yer. Yani biliyorsunuz derken Acun Ilıcalı ve yarışmacılar ya da Murat Ceylan hep söyler sıcak. Sıcak olan bir yerde tabii ki Ersin de o hatayı yaptı. O tarz ceketler, Pantolonlar yani giyiyorsanız biraz salaş olması lazım. İşte pamuklu şeyler giymeniz lazım. Siz böyle çok fazla işte böyle kot mod giydiğiniz zaman direkt yapışır üstünüze ya da gömlek falan giyiyorsanız daha böyle pamuklu, daha havalan e, kumaşları tercih etmelisiniz. O yönden biraz hata yaptılar ama Mert şık mı derseniz bence Mert de şıktı. Sadece tam yerine göre giyinememişti diyebilirim. Ersin, Ersin'i şık diyemeyeceğim. Rüküş de diyemeyeceğim. Fena değil diyorum. Ee, Berkan'a gelirsek Berkan da yani bir tık salaş giyinmişti ama şık değildi bana göre. Çok beğenemedim Berkan ama kötü değildi. Yine Ersin gibi ortalarda bir yerde diyebilirim Berkan için ben. E, aşkıma gelirsek e, aşkım bir altmış küsur boylarında birisi. Topuklu ayakkabı kullanma fikrini sevdim. Ama kadınlarda dediğim gibi yani takı doğru dürüst kullanmamışlar. E, çok böyle sade gelmişler. Herkesin yani sokakta ya da ne bileyim bir düğüne giderken falan e, giden insanları görseniz onlar bile daha şıktır. Ki Birleşme Partisi'nde biliyorsunuz ki çok önemli bir olay Survivor için. Bir kere yapılıyor. Ve o bir kerelik şeyde de böyle herkesin giyebileceği standart bir şey giydiğiniz zaman beklentinin altında kalıyorsunuz. Aşkımda da bence öyle bir durum vardı ve ben e, aşkımın kıyafetini de çok fazla dediğim gibi beğenemedim. Ve gelelim gönüllüler takımında. Yani ünlüler takımında e, çok fazla eleştirebileceğim bir durum yok. Sercan'a gelecek olursam, Sercan daha önce o kıyafeti bir mekandan çıkarken giymiş ve yanında da bir kız arkadaşı varmış. Sevgilisi olduğu iddia ediliyormuş. Biraz bakındım ona. O kıyafeti yani bir kafeye bir yere giderken giydiğin kıyafeti aynısını birleşme partisinde giyiyorsun. Keşke daha farklı bir şey alsaymış ki durumu da iyi çünkü. O yüzden Sercan benim için sınıfta kaldı o anlamda. Yani dediğim gibi çok fazla insanların beklentilerini bence karşılayamadılar. Aslında her iki takım için de geçerli bu söylediğim gibi. Gönüllüler takımında kimler gözüme çarptı? Öncelikle Evrim'den başlayayım. Evrim çok enerjik bir kız gerçekten. Onu çok eleştirdiğim noktalar da var. Bugün eleştirmeye çalışacağım eğer unutmazsam. Çünkü bazen böyle diyorum ki şu konuyu eleştireceğim diyorum. Sonra konular birbirini açıyor ve en sonunda baktım ki o konuyu eleştirmemişim. Evrim'e o zaman şöyle başlayayım. Evrim'in kıyafet tercihi aslında kötü değil. Çok iyi de değil. Ama e, onu çok fazla yakıştıramadım nedense. Saçlarını bir defa yaptırmış ama sanki hiç yaptırmamış gibiydi. Ona da biraz şaşırdım. Ya çok oynadı, böyle bir şeyler yapmış. Şöyle göstereyim size. Mesela saçın ayrımı bende ortada mesela. Onun bir buradan ayrılmış. Bir, bir böyle bir karışık duruyordu saçı. Anlayamadığım bir şekilde. Galiba saçıyla oynamayı çok seviyor. Yani saçlarını beğenemedim Evrim'in. Kıyafeti de dediğim gibi aslında kötü değil ama ona yakıştıramadım ben. Ee, biraz kıyafetlerindeki simler, biraz parlaklıklar bana basit geldi ama dediğim gibi diğer kızlara nazaran işte aşkıma falan bir tık daha iyi diyebilirim Evrim için.
Ama Aycan kadar iyi değildi. Onu da ekleyeyim. Bence gönüllüler takımında ve ünlüler takımı içinde en şıklardan biri. Hatta kızlarda en şık düşünüyorum. Aycan'ın aurası dikkat çekiyor. Güzelliğini falan geçtim de kıyafet olarak diyeyim. Gizem diyorum. Gizem gerçekten tam hani orada nasıl giyinmesi gerekiyorsa ona yaklaşmış diyebilirim. Çünkü sıcak bir hava diyoruz. Şort giymiş. Üzerine e, yine moda sayılabilecek dantel detaylarını kullanmış. Ve yine transparan bir detay var içinde. Sütyeni andıran, sütyen görüntüsü veren ama üzerinde de dantel işlemesiyle onun birleşimi, bir de top, yani üst dediğimiz bir şey kullanmış. Mesela benim şu an üstüm de böyle yarısına kadar göbeğin üzerinde. O da aynı şekilde o tarz şeyler kullanmış ve içinde e, transparan dediğimiz detaylar var. Bu da güzel. Yani o detayları, o geçişleri sevdim. Üstünde kullandığı detayları bence kadınlarda en şık Gizem'de. Ve yine kızlarda eleştirmem gereken başka kimler olabilir? Nisa'ya gelelim. Şimdi Nisa benim kız kardeşimle aynı yaşta, yirmi iki yaşındaymış. Ben de bu arada yirmi dört yaşındayım. Onu da belirteyim. Çünkü onu bir konuda eleştireceğim. Öncelikle seçtiği elbise diyelim. Şimdi Survivor Panorama'da e, Sema'ydı. Evet, Sema eleştirdi ve dedi ki yaşına uygun giymiş. Bir defa hiç öyle benim birilerini övmeme gerek yok. Ee, doğru neyse onu söylemek lazım. Şimdi elbiseye bakıyorum. O bildiğiniz sizin sokakta giyeceğiniz bir elbise. Bakın birleşme partisi diyorum. Sokakta giydiğiniz elbiseyle giyinir mi Allah aşkına? Bence bundan sonra gelecek yarışmacılar e, lütfen biraz daha özenli gitsin bana göre. Nisa bana çok basit geldi giyiniş tarzı. E, sokakta giydiğiniz bir şey almış gelmiş gibi olmuş ve dediğim gibi hani tamam yirmi iki yaşındasın ama böyle on dört on beş yaşında davranmana bence gerek yok. E, umarım Nisa bu yarışmadan ayrıldıktan sonra ona bir şeyler katar bu yarışma. Çünkü birazcık e, çocuksu buluyorum. Çok fazla çocuksu. Konuşması, oynayışı, dansı, söyleyiş şekilleri falan. Ki onu zaten birazdan e, voleybol oyununda fena eleştireceğim ama genel olarak kıyafetini beğenemedim. Hatta bence kızlar arasında en özensiz o geldi bana. Ne saçı, ne saçına farklı bir şey yapmış. Bakın iki aydan fazla siz oradasınız. Ruj sürersin, gözüne bir şeyler yaparsın. Yani sade tonları tercih etti herhalde ya da öyle söyledi. Saçında işte örgüler vardı. Hadi o yine bir tık iyiydi. Yüzü çok boştu. Yani bir renk yoktu yüzünde. E, kıyafet seçimi çok sadeydi. Ayakkabı tercihi bildiğiniz sokakta giydiğiniz, ne bileyim futbol oynamaya giderken, voleybol oynamaya giderken yani basit giyinmişti. Öyle söyleyeyim size. Çok basit geldi bana giyim tarzı. Gelelim erkeklere. Bence gönüllülerin erkekleri e, çok daha iyiydi. Yunus Emre kim söylemişti Survivor Panorama'da bilmiyorum ama sanırım Sema söylemişti. Orada ona katılıyorum. Gerçekten e, Yunus Emre'nin tarzı e, hem dış görünüş olarak hem tarzı olarak gerçekten golfçüleri andırıyordu. Bence Yunus Emre iyiydi, iyi giyinmişti.
Evet, ben ona şık diyebilirim. Gelelim Cemal Can'a. Şimdi Cemal Can gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Adadaki en sempatik isim. Bir insan her şeyi mi iyi yapabilir ya? Gerçekten bu beni çıldırtıyor ve kıskandırıyor. Bir defa gerçekten zeki bir karakter. Yani voleybol oynuyorsa oynamaya çalışıyor. Koşacaksa koşuyor. Parkur varsa yapıyor. Ee, efendime söyleyeyim. Şarkı söyledi, D J'lik yaptı, voleybol oynadı. Arkadaşlarıyla arası çok iyi, espri yeteneği var, komik, içten, samimi. Yani bir sürü özelliği var Cemal Can'ın. O yüzden kutluyorum kendisini. Tabii birazcık antipatik noktaları da yok değil ama e, genel olarak beğeniyorum. Sadece onu birazdan Nisa konusunda eleştireceğim ki bence e, oradaki tavrı doğru değil. Birazdan geleceğim ona. Giyimini beğendim mi? Ben gayet beğendim. Bence gayet klas giyinmiş. Hem beyaz giymiş, yaz aylarında tercih edilmesi gereken bir renktir beyaz. Hem absorbe etmez ısıyı. Yani dışarıya bırakır, içinde tutmaz. Biliyorsunuz mesela siyah giyerseniz siz eğer yazın o ne yapar? Bütün ısıyı içeride tutar tutar, absorbe eder. Sonra siz yanarsınız. O e, durumlarda, sıcak havalarda beyaz renk giymek daha doğrudur. Gömleği de iyiydi. Havalan e, bir gömlek tercih etmiş. Pantolon aynı şekilde beyaz. Kafasına taktığı o e, bandanasını da beğendim. Gayet güzeldi. Gayet tarzı. Şarkısını da güzel söyledi. Bence Cemalcan şıktı. Ama Cemalcan'dan daha çok beğendiğim bir isim. Barış'ı çok beğendim. Zaten biliyorsunuz e, Mert de e, Best Model'de birinci olmuştu. Barış da birinci oldu diye biliyorum. Barış çok yakışıklı gerçekten ya. Vallahi gerçekten o gönüller geçerken ben sadece Barış'a baktım. Sonra da Cemalcan'a gözüm kaydı. Hem çok havalı hem güzel giyinmiş. Barış'ı en çok Barış'ı beğendim erkeklerde. Kızlarda da e, Gizem'i beğendim. Sonra da kızlarda Aycan geliyor. Barış'tan sonra da Cemalcan ama Cemalcan'la Barış e, arasında çok böyle aşırı aşırı fark yoktu. Cemalcan'ı da çok beğendim. E, erkeklerde böyle gözüme çarpan isimler bunlar. Yasin falan çok bana hitap etmiyor. Ben böyle gözüme çarpan gerçekten böyle e, insanların ilgisini çeken yarışmacılara eleştirmeye çalışacağım. Çünkü moda yarışmasında değiliz. Hızlı hızlı geçmem lazım. Gelelim şimdi Birleşme Partisi'nde hakkı yenenlere. Şimdi Ardan e, şarkı söyledi, eğlendirdi falan filan, tamam oyunu aldı. Ama Cemal Can'la yüksek e, oy alması bence birazcık haksızlık oldu. Kesinlikle bence Cemal Can'ın birinci olması gerekiyordu. Yine aynı şekilde Barış'a oy verilirken de biraz haksızlık yapıldı bence. Ünlülerdeki kızlar tarafından geldi bu haksızlıklar da bana göre. Tabii diyeceksiniz ki Barış da bence birkaç yarışmacıya haksızlık yaptı. Biraz düşük verdi. Onu da o anlamda eleştiriyorum. Ama genel olarak bakarsam bu hani sesi iyi olanlarda Cemal Can'ın net birinci olması gerekiyordu. Ben şok oldum nasıl birinci olmaz diye. Ardahan oldu.
Biraz ünlülerin kızları gıcıklıklar yaptı yani. Ee, hem Barış'a hem Cemalcan'a karşı. Öyle gördüm. Ee, ama Arda'nı da tebrik ediyorum. Tekrar Birleşme Partisi'ne gelecekmiş. Hayırlısı olsun diyelim. Ve bir de e, bilmiyorum sizin ilginizi çekti mi? Bu ünlülerin Barış'a karşı bu kadar iyi olmasına ben çok şaşırdım. Özellikle Mert böyle bir Barış'ı alkışlıyor falan dedim. Hayırdır, ne oluyor yani, ne değişti? Yaptığın haksızlıklar mı aklına geldi? Ya da araba aldın diye artık oyunda değilim, artık kim ne yaparsa yapsın diye bir rahatlığa mı kavuştun? Ben bu anlamda Mert'i anlamadım. Ee, birkaç tane daha ünlü var. Ersin de aynı şekilde. Siz bu çocuğu bayağı neredeyse oraya ağlayarak gönderecektiniz. Ki biraz da öyle oldu. Çocuğun moralini bozdunuz, üstüne geldiniz. Ee, yarışırken diğer taraftaki insanları desteklediniz. Sırf Barış olduğu için falan. Ben hiç anlamadım. Anlayan varsa şu an videoyu durdurup lütfen yorumu yapsın. Sizce Mert'in amacı neydi? Sercan yine o kadar değildi en azından ama e, gördüğünüz üzere Sercan ve Barış kavgasında kim haklıymış? Barış haklıymış. O sır dediği şey de Sercan Nisa aşkıymış. Şimdi hazır konusu açılmışken Sercan evet Nisa'ya karşı ilgisi fazla. Hatta yarışmada şarkı söylenirken Birleşme Partisi'nde Gör beni yarim yarim diye birisi şarkı söylüyor. Tam hatırlayamadım kim söylüyordu. Orada Sercan Nisa'ya bakıyor. Nisa şimdi Sercan'a şarkı söylerken beş puan verdi. Fark ettiyseniz Sercan da Nisa'ya beş puan verdi. Sen bana beş verirsen ben de sana beş veririm gibi. Sercan Nisa'ya karşı ilgisi var ama Nisa'dan o yönde hiçbir şekilde bir e, nasıl diyeyim karşılık bulamayacak bence. Zaten ben bunu diğer videolarda da söylemiştim size. Eğer Nisa'nın ilgisi yoksa bence Acun Ilıcalı'ya söyleyip bu durumu bitirebilir. Hem Sercan ümitlenmez hem de böyle bir konuda kendisinin de adı e, Sercan'la yan yana gelmez. Niye buna müsaade ediyor? Onu da anlamadım. Eğer rahatsızsa bu durumdan. Yani Sercan çocuksu kişilerden mi hoşlanıyor bilmiyorum da biraz bilmiyorum. Gerçi ikisinin de tavırları birbirine yakın. Ama çok oradan bir aşk çıkmaz bence. Boşuna hiç kendinizi tüketmeyin. Eğer burada Sercan Nisa fanları varsa benim gördüğüm o. Ama siz de videoyu durdurup yorumlarınızı yazıp e, görmemi sağlayabilirsiniz. Merak ediyorum o anlamda. Birleşme Partisi'ne bence damga vuran iki isim böyle hal, hareket, tavırlarıyla Cemalcan ve Aycan da eğlenmesini bildiler. Gerçekten eğlenmesini bildiler. Barış, bak rica ediyorum. Umarım duyarsın. Umarım evren sana o mesajı gönderebilir. Şaka gibi yani hiç mi eğlenmezsin arkadaş? Bu kadar ciddi durmak zorunda mısın? Tavrı öyle bence artık. Hani bu nasıl diyeyim, bazıları eleştiriyorlar ya acaba rol mü falan filan. Bunun rolü olmaz arkadaşlar. O yapısı öyle demek ki ama biraz fazla geliyor bana. Oyunlarda da hiç desteklemiyor, alkışlamıyor. Hani insan bir şey bekliyor. Hadi hadi takım, hadi işte yapabilirsiniz, başarabilirsiniz falan demeniz ama Barış'ta hiç çıt çıkmıyor. Birleşme Partisi'nde böyle.
Bir gül, bir şey, bir oyna. Vallahi Barış enteresan bir karakter. Bu kadar e, donuk bir karakter görmedim ama çok fazla fan kitlesi var ki ben de aslında Barış'ı destekliyorum ama sadece Barış'ı desteklemiyorum. E, Cemalcan'ı falan da çok seviyorum ve birkaç isim daha var. Onları da yeri gelirken sayarım. Ama bu destekliyorum derken de diğer yanlışlarını görmüyorum anlamında olamaz. Cemalcan'ı da destekliyorum mesela. Ne bileyim Barış'ı da destekliyorum. Kızlarda Aycan, bazı nasıl diyeyim hal hareketlerinden hoşlanmasam da bir kadın olarak onu da beğeniyorum. Yani birkaç isim daha var aynı şekilde ama yeri gelmişken biraz sonra tekrar onları size sayarım. Şimdi gelelim bomba konuya, voleybol konusu. Bugünkü video sanırım biraz uzun olacak. Çünkü dediğim gibi çok fazla konu vardı. Şimdi voleybolda Nisa oynamamayı tercih etti. Bakın ben voleybolcu olsam, iyi olsam, takımda bir sorun yaşasam, bu çok ciddi bir boyutta da olsa, o gün ben o takıma bir şey veremeyeceksem, pardon ama ne zaman vereceğim? En iyi olduğum kulvar o benim ya. Kendimi göstermem lazım. Bana ne takım bana atıyorum kötü davrandıysa. Ama Cemalcan orada şunu söyledi. E, ilk ben çıkacağım falan demiş galiba ve konu buymuş. Bakın konunun saçmalığına bakın. Sen bu yüzden oynamıyorsun. Bırak oynamamayı. Bench'te oturuyorsun. Hani bu yüz ifadesi nedir arkadaşlar? yirmi iki yaşındasın ya. yirmi iki. Bir tane kişi de çıkıp Evrim falan haricinde, Barış haricinde bir şey demiyor. Bak bir takım zorda kalıyor. Acun Ilıcalı'nın da dediği gibi bak Yasin oynayamadığı halde oynadığını iddia etti. O da beni ayrı sinir etti zaten. Barış'a karşı falan tutumu da öyleydi. Oynayamıyor. Oynayamadığını da anlamıyor. Hatta Acun Ilıcalı bunu söylerken yüzü bile düşüyor. O kadar bir egosu var galiba. Anlayamadım yani. Ya da iyi oynadığını mı zannettim? Neyin kafasıydı bilemedim o. Ama Yasin'i de severim bu arada. Her neyse. Nisa ne bir destek. Sadece köstek oldu. Ama yemek yemeye gelince takım kazanmış, kazanmışken yemek olayı var. Bakın sinirleniyorum. Yemeğini yemesini biliyor. Destek yok, bir şey yok. Ama yemek ödülü var. Ee, bir yerde kalma, o birleşme partisinin bulunduğu yerde kalma ödülü var. Ama oraya gelince gitmesini, yemesini biliyorsun. Gitme o zaman. De ki Acun Bey ben hiç destek olmadım. Ben bu ödülü hak etmiyorum. Ben kendi adamda tek başıma kalmak istiyorum. E de hadi. Hı. Yani bunlar bana hiç e, Survivor'a o zaman e, gelmeseydi yani. Böyle yapan insanları görmek istemiyorum. Çok sinirlendim Nisa'ya çünkü başlarda gerçekten takdirle izliyordum ve severek izliyordum. Ve performansını da beğeniyordum. Ama gözümden gerçekten ciddi anlamda düştü. Böyle bir çocuksuluk olamaz. Evrim'e hak veriyorum gerçekten Nisa'yı eleştirmesinde. Şimdi Nisa diyordu ya Evrim hakkında.
Onu görmek istemiyorum, ona tahammül etmek istemiyorum falan. Ya sana? Seyirci sana sabrediyor. Takım sana bir şey demiyor. Hadi Nisa gel diyorlar kazandıkları zaman. Ben bütün samimiyetimle söylüyorum, gel falan demem. Aynı Barış gibiyim. Orada Barış'ı destekliyorum. Hiç yanına gidip lütfen gel, modunu düşürme, sonra yaparsın falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Survivor'da böyle bir şey yok. Sizin modunuzu düşüren, size destek olmayan birini bu kadar sizin pohpohlamanıza da gerek yok. Yasin sana söylüyorum. Barış eleştirmesini biliyorsun ki Barış sayesinde kaç tane oyun aldınız. Dün bence her ne kadar Acun Ilıcalı Cemal, pardon Evrim dese de bence dün en iyi oynayanlar Cemalcan, Barış, daha sonra Evrim'di. Acun belki mesleği voleybol olduğu için Evrim'i e, kollamayı tercih etti ya da destek olmayı tercih etti. Bilmiyorum. Kötü müydü? Tabii ki değildi. Ama ben Evrim'den daha fazlasını beklerdim. Şimdi manşet atıyor. Havaya bir dikiyor. Zannedersin profesyonel oyuncularla oynuyor ilk başlarda. Daha sonra biraz biraz yükseltti. Belki alışamamış olabilir ama Cemalcan falan kadar da iyi oynadığını düşünmüyorum. Yani Cemalcan ve Barış olmasaydı o takım çöktü. Kusura bakmayın, doğruya doğru. Ve Cemalcan'ın ikide bir Nisa'yı kollaması da doğru değil. Bu ona zarar verir. Cemalcan yapma bunu. Yani senin bir kızı sürekli pohpohlayıp senin de enerjini almasına izin verme. Bence Cemalcan bu anlamda çok büyük hata yapıyor. Yani sürekli Barış'ı falan eleştiriyordunuz. Geliyorsunuz, size doğru dürüst yararı olmayan, size köstek olan birini sürekli pohpohluyorsunuz. O zaman dönüp kendinize bakın derim. Barış'a gelirsek de orada Nisa için bu kız neden hep böyle diye bir cümle sarf etti ki sonuna kadar katılıyorum. Orada söylenmesi gereken şeyi Barış söyledi. Kimse de kusura bakmasın. Samimi olmak lazım. Doğru söylemek lazım. Barış'ı eleştirdiğim konuda, en büyük eleştirdiğim konu Cemalcan'ın Nisa konusu. Barış'a da bu kadar sessiz, bu kadar sakin olması. Halk bu kadar sessizliği, sakinliği de sevmez. Umarım kendisini toparlar ve son olarak daha fazla uzatmadan en bomba konuyu söylemek istiyorum. Acun Ilıcalı'nın favorisi kim olabilir? Şimdi Acun Ilıcalı e, fark ediyorsunuzdur belki. Mesela röportajlar yapılıyor. Sürekli aynı isimler var. Ben mesela bilmiyorum yani bana mı öyle geliyor? Lütfen siz de yorumlarınızı yapın. Barış'ın doğru dürüst röportaj verdiğini bu ara görmüyorum. Hani kamera çekiyor da isimler karşı tarafa geçip düşüncelerini söylüyor ya. Barış yok mesela. Ne bileyim e, kızlarda kimler yok mesela. Şöyle bir Yunus Emre'yi çok fazla görmüyorum. Yasin'i ara ara. Yani genellikle gördüğüm isimler Cemal, Can, Mert falan arasında gidip geliyor. Ne bileyim Elif'i çok fazla doğru dürüst görmüyor. Sanki böyle yarışmada Cemalcan hep öndeymiş gibi geliyor. Hep bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Objektif düşündüğümü e, biliyorum. Yani öyle düşünmeye çalışıyorum. Sürekli bir Cemalcan ön planda. Ünlüler tarafından öyle. Twitter'a bakıyorum mesela. Hep Cemalcan'a doğru bir rağbet var. Acun Ilıcalı da sürekli Cemalcan'ı ön planda tutmaya çalışıyor. Hem Danla Bilic'ten kaynaklı hem e, sosyal medyadan kaynaklı. Ama ben burada şöyle düşünüyorum bence. E, Gerçekten sosyal medya anlamında güçlü olan kişiler Acun Ilıcalı tarafından daha fazla ön planda tutuluyor. Bu sayede bence Acun Ilıcalı da daha fazla konuşulmuş oluyor. Belki bu bir stratejidir. Ben Acun Ilıcalı'nın e, favorisi olarak Cemalcan olduğunu düşünmüyorum. Yani fenomenliğinden belki e, birazcık nasıl diyeyim faydalanmak istiyordur. O da şöyle iyi anlamda söylüyorum. Daha fazla konuşulmak, işte program daha fazla konuşulsun falan anlamında olabilir diye düşünüyorum. Bu tamamen bana ait fikir, benim öngörüm. Ben Acun Ilıcalı'nın Barış'ı tuttuğunu düşünüyorum. Nedense bana öyle geliyor. Neden derseniz e, Acun Ilıcalı bence izlediğim kadarıyla şu zamana kadar efendi tipleri seviyor. Efendi derken Cemalcan da efendi, yanlış olmasın. Daha böyle başarılı. Biliyorsun Barış Cemalcan'a göre daha başarılı performans olarak. Hani hem efendi hem başarılı hem sessiz sakin. Ee, biraz Barış Barış'ı tutuyor gibi geliyor bana ama tabii Cemalcan da olabilir. Cemalcan'da da aynı özellikler var. Ama e, bu kadar ön plana tutması, ön planda tutması bana o anlamda biraz kuşkulandırıyor beni. Çünkü tuttuğu beni bu kadar göz önünde tutacağını zannetmiyorum. Çünkü daha önce Derya vardı mesela, Survivor'ın ilk şampiyonu, onu tuttuğunu söylemişti. Yani Acun Ilıcalı için e, bir defa performans çok önemli. Sessiz sakin olması çok önemli. O yüzden bence aslında Barış'ı tutup Barış'ı sanki geride bırakıyor. Belki de tuttuğu için mi böyle yapıyor? Ya da o programı kim hazırlıyorsa ne düşünüyor bilmiyorum ama benim düşüncem bu yönde. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi bu tamamen benim öngörüm. Bana ait düşünce. Yoksa böyle e, Acun Ilıcalı'nın ağzından çıkan ben Barış'ı tutuyorum falan dediği falan yok. Ama sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce Acun Ilıcalı kimi tutuyor olabilir? Ve eleştirdiğim konularda siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı yazın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.